Evet. Bugün konu olarak arkadaşlar geçen gün geçmek zorunda kaldığımız zemin özelliklerinden başlayacağız. Arka plan zemininden başlayacağız. Burayı geçmek zorunda kalmıştık. Evet, şurada. Burayı geçmek zorunda kalmış. Bunun da şu kutu modelini ve pozisyon özelliklerini geçeceğiz. Dün zaten fontu anlatmıştık. Zemin özelliklerinden, yani şurada. Bugün buradan başlayacağız. Bunun için de dünkü sayfalarımızdan bir tane kullanalım diyeceğim ama yok, pardon, bir şablon açalım. Evet, açtık sayfamızı. Programımız geliyor. Evet, geçen gün yaptığımız kısım gelmiş oldu. Biz buradan bir şablon açacağız. Bugün boş bir çalışma yapacağız çünkü. Evet, bu şablonu da File, Save As ile yine masa üstündeki hep kullandığımız stil uygulaması dediğimiz buraya kaydedeceğiz. Bunu da arkadaşlar ana sayfa olarak kaydedelim. Dün bir indeks yapmıştık zaten. Bunu ana sayfa diyelim. Fark etmez, değiştiririz. Şimdi bugün ilk konumuz arkadaşlar arka plan rengi ve arka plan resmi vermeyi göstereceğiz. Burada arka plan rengini vermek için normalde bizler hep ne kullanıyoruz genelde? Dahili stil kullandık. Dün de biraz tekrar olsun diye dahili stil kullanmıştık. Neydi dahili stil? İşte bu head sayfanın kendi head kısmında tanımlanan ama sadece o sayfanın body'sinde kullanılabilen, başka bir sayfada kullanılamayan stillerdi. Bugün harici bir stil yapacağız. Ve bu harici stili bağlamak suretiyle birçok yerde kullanmış olacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi Dahili stil yapacak olsaydık buraya gelip işte stil açacaktık ama şimdi harici yapmak istiyoruz. Bunun için harici bir stilden stillerimizi yapmak istiyorsak yeni new file, file, new file'dan yeni bir sayfa açıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi bomboş bir sayfa. Ve bu sayfamız arkadaşlar uzantısı CSS olacak şekilde, yani CSS olacak şekilde kayıt ediyoruz. File, Save As. Aynı şekilde bakın stil uygulamasının olduğu yere, aynı yere, yani dosyayı görecek şekilde uzantısı yalnız CSS olacak. Bakın geldi burada. Biz de buna diyelim ki harici stil nokta CSS. Evet, stil dosyamıza harici stil nokta CSS diye isim verdik arkadaşlar ve kaydettik. Şimdi burası bizim stil dosyamız, ayrı bir yer. Burası da bizim web sayfamız. Burası web sayfası, burası da stillerimizin olacağı sayfa. Tabii biz bu ikisini birbirine bağlamadığımız sürece buradaki stiller, buradaki etiketleri veya diğer nesneleri etkilemeyecek. Yani bu ikisini birbirine bağlamak gerekir. Eğer siz harici stildeki, yani bu harici stilde yazacağınız stillerin buradaki sayfaya etki etmesini istiyorsanız bu stil sayfasıyla bu HTML sayfasını birbirine bağlamanız gerekir. Bağlamak için arkadaşlar, yani stil sayfasını web sayfasına bağlamak için kullanacağımız etiketimiz link arkadaşlar. Link etiketi. Bunu kullanacağız. Bu link etiketinde de arkadaşlar yine iki tane özelliğimiz olacak. Rel, style sheet, bu yine aynı. Diğer özelliğimiz type biliyorsunuz. Bu da aynı. Sonuçta biz text yazacağız. Burada tek fark şu. Peki hocam tamam bağlayacağız da bu işte hani sayfayı hala belirtmedik nerede olduğunu. Evet, şimdi işte href, yani referans noktasına bu stil dosyasının nerede olduğunu, nereden bağlayacağımızı, bu stil dosyamızın açık adresini bu href kısmına yazmamız gerekecek. Açık adresi tam yazabilmek için gidip bakıyorum. Bakın. Bakın bu stil dosyamız, bu da sayfamız. Bu stiller, bu da web sayfası. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı yerde, birbiriyle aynı yerde ve birbirlerini gördükleri için biz buraya gelip dosyanın ismi nokta uzantısı zaten çıkıyor. Direkt vermiş olduk arkadaşlar.
İşte gördüğünüz gibi, şunu biraz daha çekersek, küçültürsek eğer. Evet. Gördüğünüz gibi işte bu harici stil dosyamızı bu ana sayfa HTML olan web sayfamıza link etiketi yardımıyla bağladık. Artık bu bağlantıyla beraber, bu link etiketiyle, bu bağlantıyla beraber buraya yazdığımız bütün etiketler burayı da etkilemiş, burayı da etkileyecek arkadaşlar. Ve bundan sonra bu şekilde link etiketiyle hangi sayfaya biz bu stil dosyamızı bağlarsak her bağladığımız web sayfamızda bu stiller otomatik kullanılacak arkadaşlar. Evet, görelim beraber. Tabii bizim bugünkü ilk konumuz zemin özellikleri. Bunu göstereceğiz. Arka plan fonuyla çalışacağız. Arka plana renk verebilmek için tabii biliyorsunuz, bunu da yine tekrar etmiş olalım. Sayfamızın genel özelliklerinin, yani arka plan rengi, resmi, boşluk, işte kenar boşlukları, yazı rengi gibi genel özelliklerin belirlendiği yer neresiydi? Body etiketiydi. İşte biz burada gelip stil dosyamızda body etiketine bir stil yaptığımızda yaptığımız bu stiller otomatik olarak sayfanın genel özelliklerini belirleyecek. Geldik. Bugünkü ilk konumuz zemin olduğu için zeminden başlayalım. Background color. Evet. Nedir background color? Arka plan, back arka demek, bu da zemin demek, arka zemin rengi. Yani bizim anladığımız dille arka plan rengi. Sayfamızın arka plan rengi. Bu zamana kadar daha önce stillerden önce öğrendiğimiz özelliğiyle BG Color'ın karşılığı. Zaten B, şuradaki back'in B'si, ground'ın G'si BG, Color da oradan gelir. İşte bu stil özelliğiyle sayfamızın arka plan resmini belirleyebileceğiz. Bunu da öğrenmiştik arkadaşlar geçen dersimizde. Renk belirlerken 5 tane çeşit vardı. Yani 5 ayrı şekilde renk tanımlayabiliyorduk. Bunlardan bir tanesi neydi arkadaşlar? Direkt rengin İngilizcesini yazmak. İşte İngilizce diyelim ki sarı diyecek olsak yellow. Evet, bu birinci yöntemdi. Direkt sarı renk.
Vermek istiyorsak böyleydi. Bakın buradan bu yaptığımız harici stil CSS dosyasında yaptığımız bu stil, bakın bu web sayfamızı şu bağlantıdan dolayı direkt etkileyecek. Görelim hemen. Şuradan çalıştıralım. Evet. Bakın evet, bağlantıda bir sorun mu var? Ona bakalım.
Kaydetmediniz hocam.
Ha, pardon. Şunu kaydetmedik herhalde. Evet, doğrudur. Kaydettik. Şimdi işte bakabilirsek
Hocam ana sayfayı kaydetmediniz.
bunun kaydını, ha, şu şey mi, bağlantıyı mı kaydettik? Olabilir. Evet. Böylece bağlamış olduk. Heh, pardon. Evet. Gördüğünüz gibi işte burada arkadaşlar şurada bu link etiketiyle bağlamış olmakla beraber artık bu harici stil dosyasında yazdığımız stiller bağladığımız için burada yazdığımız bu stiller bağladığımız için direkt bu sayfayı etkileyecek. Bakın body'yi etkiledi. Gördünüz, arka plan rengini verdik ve arka plan rengi geldi. Renk verirken yine buraya tekrar etmiş olalım. Birinci yöntem rengin İngilizcesi. İkinci yöntem hex renk kodu. En çok aslında tercih edilen bu. Hex renk kodu neden? Çünkü işte internet ortamında çok fazla HTML renk kodu var. Buradan istediğiniz gibi gidip istediğiniz rengin tonajlarının renk kodlarını bulabilirsiniz. İşte şuradan da hatta bakın seçerek de şuradan da mesela daha bir yaparak rengi açıp kapayarak bakın kod çıkıyor direkt gördüğünüz gibi. Burada bir takım renklerin karşılıkları var. Hex kodları var bakın. Desimal kodları da var. RGB yazmak isterseniz o kodlar da var. İşte pembenin var. Yine muhtemelen buradan seçilene göre olabilir bu. Mesela maviyi seçtik. Mavinin tonajları nerede? Onlar da buradaymış. Mor. Yani birçok rengin birçok tonajının burada hex kodu var. Biz buradan dilediğimizi seçebiliyoruz arkadaşlar. Sarının tonajları var. Bakın burada açık sarı var. Mesela şu neymiş? Şunu alıyorum. Aldım.
Ve buraya hex code'la bunu siliyoruz. Hex code beraberinde geleceği için. Evet, gördüğünüz gibi uzun hex koduyla hani biz bu renk kodlarını renk verebiliyoruz arka zemimize. Bu da ikincisiydi. Üçüncüsü kısa renk koduydu ama şimdi bakın burada da evet bu kırmızının renkleri evet FF ama gördüğünüz gibi diğerleri bu ikisi aynı değil, bu ikisi de aynı. O yüzden kısaltma yapamıyoruz. Kısaltma ne zaman yapabiliyoruz? Her ikisi hep aynı olduğunda kısaltma yapabiliyoruz. Mesela diyelim ki nasıl bir renk çıkacak bilmiyorum ama 5 5 işte 3 3 0 0 diyelim. Böyle bir renk. Bakın kırmızıyı oluşturan aynı, yeşil oluşturan renkler de aynı ve mavi oluşturan renkler hep aynı. Hep aynı olduğu için bunlardan birer tane silebiliyoruz. Ama biraz öncekinde hepsi aynı olmadığı için bakın şuradaki kodda gördüğünüz gibi şu ikisi aynı değil. Ve bu ikisi de aynı değil. Pardon, şu ikisi de aynı değil. O yüzden kısaltma yapamıyoruz. Ama burada kısaltma yapabiliriz. Neden? Çünkü pardon, bir alayım. Çünkü aynıydı. Güzel. Yine aynı şekilde burada RGB kodu kullanılabilir. İsteyen hani RGB kodu kullanmak isterse gelip buradan RGB kodunu alabilir. Yine bu sarı rengin RGB kodu için şunu alıyoruz. Tabi bu sefer ne yapmamız lazım? D hex yani diyez yerine RGB kullanıyoruz. Ve o üç ifadeyi buraya yazıyoruz. Tabi diğerleri silmemiz gerekiyor otomatik ama evet. Bakın yine açık sarı rengi almış oldu arkadaşlar. Evet, işte bu çeşitlerle bu şekilde 5 ayrı yöntemle renk belirleyebiliyoruz. Bu da RGB'de bunlardan biriydi. İnternet ortamında bu renk kodlarından istediğinizi elde edebilirsiniz. Bütün renk tonları var. Ha, kendiniz de elde edebilirsiniz. Nasıl? Mesela buna baktınız diyelim. Bakalım. İşte böyle bir sarı renk oldu. Hani burada istediğiniz gibi işte şunun kırmızı, bunun yeşil, bunun da mavi olduğunu biliyorsunuz. Bir takım şeyleri arttırıp azaltabilirsiniz. Mesela burada maviyi de biraz arttırmak istediğinizde mesela 255'e kadar ya 235 diyelim. Mavilik de biraz arttığı zaman bakalım. Evet, daha bir açıldı. Daha bir beyaza yakın oldu. İşte maviyi biraz azaltsak mesela 80'e düşürsek diyelim.
Evet, bu sefer de biraz daha koyulacak. Evet, bakın daha koyu bir sarı renk almış oldu. Böylelikle işte renklerle oynayarak, yani renklerin tonlarıyla, gramajlarıyla oynayarak istediğiniz rengin istediğiniz tonunu yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, background color arka plan rengini değiştirmek için kullandığımız stil özelliğimiz arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada siz zaten background color dediğiniz zaman bunu çoklukla kullanmıştık zaten veya color dediğimiz zaman noktalı iki nokta üstünden sonra tıkladığımızda imleci birçok renk geliyor. Ben şimdi sarıyı bozmamak için tıklamadım. Belki şöyle yapabiliriz ama Ctrl Z yaparız. Evet. Bakın buraya tıkladığımız şuradan iki nokta üstüne koyalım. Şöyle. Yeniden yazalım. Olmayacağı tuttu. Evet. Background color dedik. Bakın burada birçok rengi program kendisine has özel getiriyor. Buradan da işte istediğiniz, bakın renk kodu da var ama renk koduna gerek yok. Zaten direkt ismini getirecek. Burada da belki yani yüzlerceye benziyor. Onlarca renk tonu var. Buradan istediğiniz renk tonunu seçip kullanabilirsiniz. Mesela Corn Silk diyor. Biz de bunu seçmiş olalım. Evet, böylelikle sayfamıza arka plan rengi vermeyi göstermiş olduk. Background color'ımız bu. Burada yine bakın RGB'ye basarsanız eğer bu ismi geldiği gibi RGB'ye bastığınızda arkadaşlar bakın hexadesimal kodu geldi. SL, evet, R birkaç defa tıkladığınızda bakın RGB kodu da geldi. Biraz daha belki koyulaştırabiliriz gibi geliyor. 180 diyelim, 160 diyelim maviyi. Evet, rengi biraz daha koyulaştırmış olalım. Evet, sarı biraz daha koyulaştı ki belirgin oldu arkadaşlar. İşte background color özelliği herhangi bir nesnenin veya sayfanın arka plan rengini değiştirmek için kullandığımız stil özelliğimiz arkadaşlar.